Arkadaşlar, bugün sebzeli patatesli bulgur pilavı yapacağım. Öncelikle tencereme 2 adet doğranmış kuru soğan, 3-4 adet minik minik doğranmış yeşil biber, biraz zeytinyağı ekledim. Bunları güzel bir şekilde kavurmaya başladım. Soğanları, biberleri biraz kavurdum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Onunla da şöyle güzel bir şekilde kavurdum. Şimdi salçasını, domatesini ekleyelim. Yemeğimize bir yemek kaşığına yakın salçayı ekledim. 3 adet minik minik doğranmış domatesimizi ekledim. Şöyle güzel bir şekilde sulansın. Üzerine şimdi patateslerini ekleyeceğim. Patatesini de ekledim. Şimdi şöyle birazcık patateslerimiz pişsin. Üzerine çok az bir su gezdireceğim. Ondan sonra bulgurunu, baharatlarını ekleyeceğim. Bir kaseye yakın bulgurunu ekledim. Şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Yemeğimizin tuz, kuru nane, kuru reyhan, az bir şey kimyon ekledim ve şimdi pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimizin son hali. Bu pilavımız böyle.